Arkadaşlar merhaba. Bugün de sizler için bir saç levha örneği hazırladım. Yorumlara çok yazmıştınız. Saç levha ve özellikle de yüzeylerle alakalı örnekler istemiştiniz. Ben de bugün sizinle bir saç levha örneği yapmak istedim. Ben parçayı çizdim. Resmi de küçük resim olarak ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Hem indirirseniz çizerken de sizin için kolaylık olur diye düşünüyorum. Şimdi yeni bir parça sayfası açalım. Öncelikle şu arka planı değiştireyim yine. Sonra sağ düzleme geliyorum. Bir çizim açıyorum. Şimdi resmimize bir bakalım. Hatta şöyle biraz da yakınlaşalım. İlk olarak ben bu parçaya başlarken şuradan başlayacağım. Daha sonra şu kısmı, şunu ve şunu yaptıktan sonra da şurada gördüğünüz kısmı üzerine ekleyeceğiz. Şimdi şuradaki R'yi bize 15 mm vermiş. Dolayısıyla şurası 30 mm olacak. Merkezinde şu en alttan 29 mm vermiş. Ortadaki çapımız da 12 mm. İlk olarak bunu atacağız. Bu bizim taban flanşımızı oluşturacak. Çizgi komutuna giriyorum. Biliyorsunuz çizgi komutundayken başladığımız noktaya geri döndüğümüzde kolayca radüs elde edebiliyorduk. Başladığım noktada tekrar bitirdim. Şurası R15'ti. R15 değerini giriyorum. Şuraya tekrar bakacağım. 29 milimetreymiş şu en alttan bunun merkezi. 29 değerinde giriyorum. Şimdi dilerseniz şu orta noktayla şu orijini tutup dikey hizalı yapabilirsiniz. Böyle de çiziminiz tam tanımlı olur. Veya da CTRL Z yaptım, geri aldım. Şu alt çizgiye dokunursunuz. Daha sonra gelip bir de orijine dokunursunuz ve bunları orta nokta yap derseniz de çiziminiz tam tanımlı hale gelir. Şimdi çizime geri dönüyorum. Bakın şurada saç levhanın kalınlığını 3 mm vermiş. Şuradan saç levha kısmına geliyoruz. Flanş taban sekme diyoruz buna. Saç levha parametresi olarak 3 mm'yi giriyorum ben buna. 3 mm'yi girdik ve onaylıyorum. Şimdi taban sekmem hazır. Buradan sonra bunu resme gelelim. Buradan sonra bunu çekip uzatarak şurada kenar flanşları oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi ilk kenar flanşımı şurası olarak oluşturacağım. Ama değerini burada göremiyorum. Şu alt kısma geliyorum. Bakın bunun iç tarafıyla karşı tarafın iç tarafının 37 mm olduğunu söylüyor bize. Bu önemli. Geliyorum buradan saç kenar flanşı dedim.
Şöyle şu kenardan tutup çekiştiriyorum bunu arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir başka husus da şu. Bakın şurada bize R1 olarak köşedeki radüsleri vermiş. Eğer ki bu köşedeki radüsleri herhangi bir şekilde belirtmemiş olsaydı diyelim. O zaman saç kalınlığınız neyse onu yapacaktınız. Ama burada ekstradan ölçü belirtilmiş ki genelde de belirtilir. Olur da göremezseniz diye söylüyorum. Bakın burada R1, burada R1, şurası da R2. Demek ki bu yapacağımız saç kenar flanşının şuradaki radüs değeri 1 mm olacakmış. Şimdi peki bunu nereden vereceğiz? Bakın şuraya varsayılan yarıçapı kullan diye bir kısım var. Buradaki tiki kaldırırsanız değişmek için size olanak tanır. Bakın radüs işareti var, 3 mm diyor. Siz buraya herhangi bir değer girmez iseniz eğer otomatikman 3 mm'lik radüs atacaktır. R1 dedim. Burayı ayarladık. Şimdi gelelim. Şuradan ve şuradan çıkan kenar arası 37 mm olacaktı. Geliyorum şuraya. Öncelikle buraya 37 değerimi giriyorum. Şimdi bu 37'yi girdik ama bunu bu şekilde yaparsak 37 mm'yi elde edemeyebiliriz. Şuraya geliyorum. İkinci sekmeyi seçiyorum. Burada da şu birinci sekmedeyken onaylıyorum. Şimdi ölçmeyeceğim. Bir de şuradaki kenarı yaptıktan sonra kontrol edeceğim arkadaşlar. Tekrardan saç kenar flanşı diyorum. Şu alt kenara gelip yine bir miktar çıkıyorum. Aynı durum burada da söz konusu. Varsayılan yarıçapı kullan demeyeceğim. Buraya gelip değiştirip R1 diyorum. R1'i attıktan sonra şimdi 90 derece zaten herhangi bir açı belirtilmemişti bu kenarlarda. Diyelim ki 45 derece, 50 derece, her neyse işte. Mesela 37 derece ise diyelim. Böyle buradan şu açıyı da değiştirerek istediğimiz dereceyi kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi 90 dereceyi değiştirmedik dedik. Aşağı geliyorum, kör dedim. 14 mm olacak ama resimden bir daha bakayım, yanlış hatırlıyor olabilirim. Evet, 14 mm olacak. Bakın en alttan en üst 14 mm olacakmış. 14 mm değerini girdim. Daha sonra geliyorum şuradan, bakın en alttan en üste alacağım için 3. sekmeyi seçiyorum. Burada da gelip ikinci sekmeyi seçiyorum ki şu aradaki 37 değerini yakalayabileyim. Ama yine kontrol edeceğim. Onayladım. Klavyeden M tuşuna basıyorum. Ben bunu klavyeden M tuşuna ölçüm değerini atadığım için M tuşuna basarak ulaşabiliyorum. Eğer siz de klavye ve mouse kısa yollarınızı atamadıysanız buna ulaşamazsınız. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Hesapla kısmına gelirsiniz. Şuradaki ölçüm değerine bir kere tıklarsınız ve istediğiniz kenarları, köşeleri ya da noktaları kolaylıkla ölçebilirsiniz. Bakın 37 değerim tamam. Geliyorum şuraya. Şu alttan yukarıya ölçüyorum. 14 mm. Bu da tamam. Bakalım resmimde bir tane daha yer vardı. Şuradan şurası 15 mm ama burada değişik bir şey daha var. Buradaki radüs değerimiz de 2 mm.
Şimdi tekrardan saç levhaya geldim. Saç kenar flanşı dedim. Şu kenardan tutup yine çekiştiriyorum. Varsayılan yarıçapı kullan kısmına gelip radüsümü 2 olarak belirtiyorum. Yine 90 derece, burası değişmiyor. Şuraya gelip 15.5 milimetrelik değerimi giriyorum. Yine üçüncüyü seçiyorum ama bu sefer de 1'i seçeceğim. Ki 14 milimetrelik ölçüm değişmesin. Bakın 2'ye geldiğimde 15 milimetre zaten burasıydı. 3 milim de bunu koydu. Ne olur? Pardon, 14, 3 daha 17 milimetre olacak. O yüzden gelip şuradan ilk seçeneği seçiyorum ve onaylıyorum. Bakalım. Bakın burası 14 milimetre olacak. Evet, 14 milimetreyi yakaladık. Bir de şuradan şurasının 15,5 olması gerekiyor. Bakın 15,5'u da elde etmiş olduk. Şimdi gelelim. Şuna şöyle karşıdan baktığımızda şurada bir şekil vardı hatırlarsanız. Şimdi şu kısmı yapacağız. Yine şurası 15 mm olacak. Yani 30 mm genişliğe sahip bir kısım ekleyeceğiz. Ve bu parçanın tam ortasında olacak. Yine ortada 12 mm'lik bir çap. Merkezi de 60 mm olacak şekilde yapalım. Buraya gelip çizim açtım. Yine çizgi komutunu kullanıyorum. Şöyle başladığım noktaya geri geldim. Yine radüs elde ettim. Burada da sonlandırıyorum. Şimdi ölçülendirmeye geçelim. R değerimiz 15 mm idi. Tam ortasında bir çap 12 var. Tekrar uğraşmamak adına buradayken yapıyorum. Buradayken yapmayıp daha sonra ekstra bir işlem olarak da yapabilirsiniz ama iki adımda yapmaktansa tek adımda yapmayı tercih ediyorum. Merkezimiz 60 mm idi. Şimdi ölçü vermeden ben bunun orta noktasını nasıl yakalayabilirim? Bakın bunun ortasından bunun ortasına bir çizgi çizdim. Daha sonra bunu yardımcı elemana çeviriyorum. Ve gelip buna bir de diklik verirsem işlem tamam olmuş olur. Şu anda parçanın tam ortasında. Son olarak şuraya gelip R15'i vermiştik zaten. Şurada bir teğetlik eksiğimiz var. Teğetliği de verdikten sonra çizimim tam tanımlı hale geliyor. Buradan sonra yine saç levhadayım. Taban flanş sekmesi diyorum. Şöyle çeviriyorum. Yönüm de tamam. Onaylıyorum. Burada ekstradan bir kısmımız daha oldu. Son olarak resme bir göz atalım. Resimde her şey tamam. Sadece son olarak şuradaki iki tane çap altılık deliği atacağım. Merkezi 6 mm, her ikisinin de şuradan 6 ve 18 olarak konumlandırılmış. Şuraya gelip çizim açtım ve dik bakıyorum.
Daire komutuna girdim. İkisini seçiyorum. Daha sonra bunları eşit hale getirdim. Bir de şunları şöyle dikey hizalı yapalım. Şimdi ölçülendirme kısmını rahatlıkla yapabiliriz. Burası 6 mm. İkisinin arası 18 mm. Şuradan merkezinde yine 6 mm olarak giriyorum. Son olarak çapları kaldı. Çapı da 6 mm dedim. Unsurlar diyorum. Ekstrüzyon ile kes dedim. Buradan kesebildiğiniz gibi şu saç levhada da ekstrüzyon ile kes var. İkisi aynı işlemi yaparlar arkadaşlar. Her ikisiyle de işleminizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Bunu da kestikten sonra parçamız artık tamamlandı. Hatta şunu biraz yana çekelim. Bir şeyi unuttuk. O da şurası arkadaşlar. Pardon. Bakın şurada çap 12 eklemeyi unuttuk. Diyelim unuttuğunuz bir şey var. Benim gibi unuttuğunuz, sonradan fark ettiniz. Ne yapıyoruz? Taban flanşına geliyorum. Bakın şurada çizimi düzenle diyorum. Karşıdan bakıyorum. Daire komutuna girip şu ortasına çap 12 ekliyorum. Daha sonra onaylıyorum. Unuttuğum şeyi tekrardan kolaylıkla yapmış oldum. Şöyle resmimizi alalım karşımıza. Bakalım eksik bir şeyimiz var mı? Eksik bir şeyimiz yok. Son bir kontrol yapıyoruz ve kapatıyoruz. Şimdi bunu çizdik ama acaba herhangi bir yerinde bir hatamız var mı? Bunu diyelim kesime göndereceğiz. Kesime gönderirken bu parçamız tamamen sorunsuz bir şekilde açınım alacak mı? Bunu yapmak için saç levhadayken şuraya gelip düzleştir diyorum. Ve parçamızın herhangi bir sorun yaratmadan güzel bir şekilde açıldığını görüyorsunuz. Şöyle dik bakalım. Bakın buralarda büküm yerleri arkadaşlar. Buradan çıkmak için isterseniz buraya basabilirsiniz. Pardon. Ya da düzleştir kısmına bir kere daha basarak komuttan çıkabilirsiniz. Bu arada aşağıya e-mail adresimi bırakacağım. Bu ve buna benzer resimleri çizmemi isterseniz mail adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.